Gider, gideriz başka bir oyunda. Master Lobby olur. Kai'Sa first pick atasımız gelir. Full Grandmaster Lobby. Adam da Corki alıyor sonra. Ve kullanabiliyor birazcık en azından. Müthiş bir şey yapmadı ama e, lose lane'de çıkmamak lazım bu maça normalde. Girdiğin lobinin elosunu bilmemek çok kötü oyunda. Yok kanka, oynanmaz bu ya. Yok, hiç, hiç bok yok yani bu oyunda. İmkansız. Corki oynamadı bile fight'ı.